Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Bir süreliğine video paylaşamıyorum. Teknik bir problemler oluşuyor arkadaşlar. Gerek internette gerekse de bilgisayarda onları çözmeye uğraşıyorum. E, o nedenle sizlerden e, özür diliyorum. Tabii bu arada web sayfamızla ilgili yine sizlere mahcup olduk. Tabii bu e, benimle ilgili bir durum değil arkadaşlar. Yani benim elimden gelen bir şey değil. Dışa bağımlı olduğum için tekrardan ek iki hafta e, süre verdiler bize. Onun da bilgisini vereyim. Aslında sürpriz yapacaktık. Maalesef onu da yapamadık arkadaşlar. Sağlık olsun ama çok iyi bir şekilde e, bir e, web sayfamız olacak arkadaşlar. Çok daha fazla içerikle e, orada sizlerle birlikte olacağız. E, başlıktan da anladığınız gibi Canelo Alvarez ve Avni Yıldırım maçıyla ilgili bir gelişme var. Bildiğiniz gibi Canelo Alvarez iki bin on bir yılından beridir kendi ülkesinde e, maç yapmıyordu. E, ve Avni Yıldırım'la yapacağı maç da eve dönüş olaraktan, eve dönüş maçı diye hep bu şekilde lanse ediliyordu. E, ama tabii ki e, problemler çıktı arkadaşlar. E, bu maç büyük muhtemel e, tekrardan Amerika'da olacak. Haberin detayını hemen sizlerle paylaşayım. Şu anda tabii ki Meksika'da e, Covid on dokuz vakalarıyla ilgili ciddi sıkıntılar varmış. Yani rakamlar yükseliyor. Dolayısıyla bu da e, çok büyük bir risk. E, o nedenle e, Meksika topraklarında şu an bu maçı görme olasılığımız kaçmış arkadaşlar. E, bu maç Amerika'da olacak. E, tabii şuradan hemen ben onun bilgisini vereyim. Birkaç şey e, gözüme ilişti. Onlarla ilgili de bilgileri vermek isterim arkadaşlar. Biliyorsunuz Canelo Alvarez e, Avni Yıldırım'dan önce e, Callum Smith'le karşı karşıya gelmişti. E, o maçı da kazanmıştı. E, tabii bu maçın olması için iki şey vermiş Canelo Alvarez Avni Yıldırım tarafına arkadaşlar. Şurada da görüyorsunuz. Compensation, yani para, bir miktar e, tazminat ödemesi, bir miktar para ödemiş. E, daha sonra da Avni Yıldırım'a doksan günlük bir süre verilmiş. Dolayısıyla da bu maç Şubat ayında olacak. Bu maç e, Meksika'da olmayacak arkadaşlar. Amerika'da olacak. Amerika'da olması da zaten çok daha iyi. E, biliyorsunuz şu anda özellikle Texas eyaleti zaten sınırlı sayıda seyirci alabiliyor. Bildiğiniz gibi en son e, Ryan Garcia ve Luke Campbell karşılaşmasında altı bin kişi vardı. E, dolayısıyla bu iyi de bir gelir olur diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Tabii bu maçın bilgisini de ben vereyim. Bu maç büyük muhtemel tabii ki yine D A Z N'dan olacak. E, çünkü e, D A Z N'dan ayrıldı Canelo Alvarez ama çok büyük muhtemel bu maçı D A Z N yayınlayacak arkadaşlar. Tabii ki D A Z N biliyorsunuz ülkemizde de artık gösterime başladı. Tabii ki ücretli arkadaşlar. Onun da bilgisini e, burada vermiş olayım.
Başka neler söylemiş? Şöyle bir bakalım. Ee, bu arada tabii ki e, Mayıs ayında tekrardan ringe çıkacak e, Canelo Alvarez. Bununla ilgili zaten kısa bir bildirimi sizlerle paylaşmıştım. Bu maçta yine e, Amerikan topraklarında olacak. Billy Joe Saunders e, ismi anılmış. E, Caleb Plant var. Gennady Golovkin e, var. Önemli rakipler var. Ve bildiğiniz gibi Billy Joe Saunders e, zaten daha önce bir açıklama yapmıştı arkadaşlar. E, Demetrius e, Andrade ile karşı karşıya geleceğini söylemişti Şubat ayında. Ben Mayıs'ı bekleyemem, maç yapmak durumundayım demişti. E, böyle bir açıklama yaptı. E, ben Billy Joe'nun aslında Canelo'nun karşısına ben çıkmak istediğini hala da e, ben inanamıyorum arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Yani Canelo Alvarez'in büyük muhtemel Mayıs ayındaki rakibi Caleb Plant olur diye ümit ediyorum. Ben onu bekliyorum. En şu anda olasılığı yüksek e, kişi Caleb Plant. Çünkü Gennady Golovkin'in şu anda e, görüşmeler yapıyor arkadaşlar. Bununla ilgili de bilgiyi vereceğim. Dolayısıyla Gennady Golovkin zaten e, dolu olacak e, Mayıs ayında. Arkadaşlar açıklamalar bu yönde. E, haberin detayında çok fazla aktaracağım bir şey yok. E, özellikle de tabii bizi ilgilendiren tarafı Avni Yıldırım'la maç yapması. Avni Yıldırım Canelo Alvarez karşılaşması Birleşik Devletler topraklarında olacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Tabii biliyorsunuz bu arada birinden birine giriyorum. Canelo Alvarez gerekirse dört maç yapacağım demişti iki bin yirmi bir yılında. dört maç belki biraz abartı olur ama Canelo Alvarez öyle görünüyor ki üç maç yapacak iki bin yirmi bir yılında. Bunun bir tanesi Avni Yıldırım. Mayıs ayın var ikincisi. Ve bir diğeri de öyle tahmin ediyorum Kasım ayı diye hatırlıyorum arkadaşlar, yıl sonuna doğru. Açıklamalar bu yönde. Ee, yine gelişmeler olduğunda bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın diyorum.